Selamlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Çok güzel bir videodasınız. Bilmeyenler için ben L P S Şeker. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yapmış olduğum kağıttan bebekleri göstereceğim. Oyun için yaptım arkadaşlar ben bunları. Yani oyun oynuyorum. Çok oynamıyorum. <laughs> Koleksiyon gibi, oyun gibi işte. Evet arkadaşlar, ben bunu öncelikle bir kanaldan gördüm. Ee, bu kanalın ismini açıklamalar kısmına koyarım. Kim açıklamalar kısmına bakar ki? Neyse, bakarsınız artık yani. <laughs> Söyledim. Evet, bunlardan bayağı bir yaptım ben arkadaşlar. Yani bunları yapmak için çok aşırı fazla uğraştım söylenemez. Çünkü bir günde ben bunlardan beş altı tane falan <laughs> yaptığım için. Neyse. Arkadaşlar aslında ben bunları bir bırakıp bir yeniden yapıyorum. Mesela bir ara, mesela bir, bir iki aydır falan yapmıyordum. Bugün yeni yaptım mesela, öyle. Allah, dönen, dök, döne, dökene kadar canım çıktı. Arkadaşlar arkaları sosise falan arkadaşlar, hiçbir şeye. Annem gereksiz iş kağıtlarını bana böyle getiriyor. Arkadaşlar hepsini buruşturdum alırken. Ben iki dakika bekletiyorum sizi. L P S Şeker o sırada tüm kağıt bebeklerini koymaya uğraşır. Ve başarana kadar ölür. Çok doğaçlama oldu. Evet arkadaşlar, sonunda. Biliyorum aşırı doğaçlama oldu. Iıı, o kadar iğrenç oldu. Arkadaki yazılar beni deli ediyor arkadaşlar. Çok, ay çoğu diyorum, birkaç, çoğu değil. Evet, çoğu değil. Birkaç karakteri o gördüğüm kanaldan bakarak yaptım, yani esinlenerek ve birkaç özelliğini. Arkadaşlar burada aşırı beğeneceğiniz bir karakter var ama onu sona saklıyorum. Ve onun bir şeyi de var. Çok bilinen bir karakter. Bence siz anladınız ama neyse. Videonun sonuna falan sarmayın sakın. Sonunda göstereceğim arkadaşlar. Neyse. İlk önce en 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 sevdiğim, bayıldığım, bayıldığım, bayıldığım da bayıldığımın da bayıldığımın karakterini gösteriyorum. Kitty. Bunlara bu arada ben bir sürü isim falan koydum. Ama hepsini unuttum. Hepsi değil. Bunun adı Kitty. Öyle. Yaptıklarımı şu köşeye koyayım. Bu balerin bir kız. Bunu daha şimdi, şimdi derken birkaç dakika önce, yani bu videoyu çekmeden önce yapmıştım. Bu dansçı bir kız. Ben buna isim koymadım. Ne koyalım? Rosa koyalım. Blackpink fanı. <laughs> Evet. O yüzden değil ama Rosa gerçekten güzel bir isim.
Hadi bunun adı da Lisa olsun. Bunu da yeni yaptım. Bu, bu normal bir kız işte yani bu öğrenci kız. Ee, şurada aşırı dünyanın en çirkin çizimi olabilecek iğrenç iğrenç iğrençin de ötesinde bir karakter var. Bu Angel dediğim bu karakter, göstermeyi unuttum. Bu karakter çok güzel arkadaşlar. Çünkü bunun çok güzel bir özelliği var. Bunu da biraz sonra göstereceğim. Onun annesi hiç de benzemiyorlar değil mi? Neyse. İğrenç arkadaş. Deminki karakter. Evet arkadaşlar. Gene oradan bakarak yaptığım bir karakterler. Karak- bir karakter değil. Bir pozlarının bile aynı olduğu, göz kırpmalarının bile aynı olduğu iki ikiz, iki ikiz. Yok üç tane üç. Yok üç tane ikiz. <laughs> Neyse. Üç tane ikiz olamayacağına göre. <laughs> Ya ikizler işte. Bunun adı Jenny. Yok bunun adı Jenny değil. Bunun adı neydi ya? Arkadaşlar unuttum. Jenny. Aa, adlarını hatırlayamıyorum. Birisi Jenny. Birisi Lily. Heh, hatırladım. Şu Lily, şu da Jenny. Götürelim sizden. Bu bir prenses. Zaten anlamışsınızdır tacından dolayı. Çok tipsiz bir suratı var. <laughs> Evet arkadaşlar, bunun ayağına köpek koyabiliyoruz. Bir de şurası. Bunu da yine o kanaldan bakarak yaptım. Ya ben o kanal o kanal diyorum. Açıklamalar kısmını yazmadan önce bir adını mı söylesem acaba? Azra Vural mıdır? Azra Vural mıydı? Azra'nın oyun dünyası mıydı? Ha, değiştirmişti adını. Azra Vural. Aynen, Azra Vural mıdır? Umarım doğru okuyorumdur ya. Neyse. Şöyle. Çok kötü. <laughs> Yine çok çirkin karakterlerden. Buna bakmayacağım bile. Evet, böyle bir karakter var. Bu şalvar giymiş. <laughs> Kötü kızımızı uğurluyoruz. Bu bad boy gibisinden. Bad boy diye bir şey mi var? Var herhalde. Yani herhaldesi var işte. <laughs> Neyse. Bad boy. Darirara. Bad kardeşler var arkadaşlar. Ben bad kardeşler ne kadar kötü bir isim. Bad kardeşler. Şu dört yüz dört yüz de değil yani. Kardeşler işte. Bad kardeşler öyle yaptım. Ve tararara. Bu en sevdiğim ikinci karakter. Çok seviyorum bu karakteri. Çok tatlı.
Yani en sevdiğim ikinci karakter böyle. Çok tatlı bir karakter bence. Bunu ben genç kız şeyi, ergen, öyle bir şeylerden dolayı. Öyle bir şeylerden dolayı yani ergen, öyle genç kız. Hani böyle sokaklarda dolaşırlar ya arkadaşlarıyla. Ne ne ne. <laughs> Onlardan yaptım. Bu arada az önceki şey Lisa, Lisa koymuştuk adını. On, bunlar ikisi çok iyi arkadaşlar. Bunun adını söylemedim. Bunun adı Alice. Bunu koydum. Yeni karakter. Buna iğrenç bir karakterdir. Ve bu çok tatlı küçük bir çocuk arkadaşlar. Bu beş altı yaşlarında kesinlikle değil. Çünkü bu dört yaşında. Şaka şaka dört değil. Ya beş işte arkadaşlar. Ne abartıyorsam. beş yaşında tatlış bir kız çocuğu. Ve annesi. Annesi de herhalde on yaşında yani. Çocuğuyla arasındaki farka bakar mısınız? Çocuk zaten annenin boyunda, bir de dört yaşında. Ve ben bunun saçlarını çocukla aynı renk yapmayı unutmuşum. Neyse yaparım artık videodan sonra o renkte boyarım. O yüzden hiç benzemiyorlar. Ben bunu düzelteceğim videodan sonra. Daha yeni yeni karakterler ekleyeceğim. O haliyle de gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar. Buna bakmayacağım. Allah'ım ya. Neyse. Ay nerede? Böyle bir karakter. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Bu da yine Bad kardeşlerden. Şöyle alayım bari. Arkadaşlar siz bu karakteri hatırladınız mı? Minişler Anaokulu'nda vardı bu karakterden arkadaşlar. Bir de bu Toca Life World'daki Rita'nın erkek hali gibi bir şey, şurasında bandana bile. Aslında arkadaşlar yok ya, benzemiyor arkadaşlar. Ben Mega World'daki bir karaktere benzetecektim bunu ama yok, benzemiyor. Ama o karakteri hatırlamışsınızdır büyük ihtimalle, benim eski bir izleyicimden derseniz söyleyebilirim. Çok güzel bir sahnede vardı o. Bu bir Ateş Prensesi'nin ablası. Evet, bir efsanenin ablası. Neyse. Bunun kardeşi nerede? Ha, burada. Böyle yine Azra'nın Oyun Dünyası. Yine adını yanlış söyledim. Çünkü çok küçüklüğümden beri izliyorum o kanal miniş videoları. Çok güzel. Azra Vural kanalından bakarak yaptığım bir karakter. Ateş Prensesi. Ben onun ablasını da yapmak istedim. Abla yaptım işte böyle. Çok tatlı oldu bence ablası. Neyse. Evet. Her yere karakterlerin dağılımı yapmak. Neyse.
Ay ben nereye koydum arkadaşlar? Aa, Angel'ı kaybettim. Ya Angel burada. Canım Angel'ım, güzel Angel'ım. Özelliği olan Angel'ım. Neyse. Şimdi ben bu karakterde kalmıştım sanırım. Bu bir prenses arkadaşlar. Büyük ihtimalle anladınız. Anlamamanız için bir sebep yok çünkü. <laughs> Neyse. Böyle çok tatlı. Arkadaşlar ben niye bu kadar kaba konuştum bugün? Gerçekten aşırı kaba konuştum ya. Moralim birazcık bozuk. Ama niye? Niye? Söylemem gerekmiyor. <laughs> Neyse. Söylemek istemiyorum arkadaşlar. Sizi de üzmek istemem. Neyse. Ee, şöyle bir futbolcu karakterimiz var arkadaşlar. Bunu King'in saçlarına benzetmek istedim ama alakası bile olmadı. Şuna bakar mısınız? Rüzgarda savrulur gibi. Herhalde öyle olmuş zaten. Böyle sağdayken birden fıy. Neyse. Evet. Bunu siz Bad Girl. Bad Girl ne ya? Bad Girl karakterini benzetmişsinizdir. Bu da onun kardeşi. Küçük olanı yani. Küçük olanı değil, kardeşi. O zaman benim videolarımda gösterdiğim, yani yüzünü göstermediğim kardeşim de benim küçük olanım. <laughs> Kendim yalandan gülmeye çalıştım. Fark etmişsinizdir. Fark etmişsinizdir. Fark etmiş. O, o ne demek ya? Damat. Ben bunu düğün serisi için yapmıştım. Yalnız çok şirin olmamış mı? Ağlıyor falan, bir de bakın bir de gelin var burada. Çok şirin olmamışlar bu, ağlıyorlar bir de. Ay yerim sizi. Herhalde sözleri falan filan var. Evet, evet, evet. Hayır, hayır diyormuş. Saçları iğrenç olan bir karakter. Bunun adı da Luna. Çok iğrenç. Hadi seni uğurluyoruz canım benim. Çünkü çok çirkinsin. E benim yüzümden çirkinsin tabii ki de. Bunu unutmuşum. Bu şekilde bir karakter. Bunun ne olduğunu hiç çözemedim. Bu şımarık kraliçe sanırım. Ama bunun burnu güzel olmuş. Ama burada benim göremediğim yüzünde, yüzünde göremediğim, ben fark edemediğim büyük, çok